Bahar. Kızım hala havuzda mısın sen? Ne yapıyorsun burada?
Anne ben yüzüyordum ya.
Kızım tek başına sıkılmıyor musun burada? Banu Alya nerede?
Anne ben Pelinsu'yu aradım.
Pelinsu'yu mu aradın?
Geliyor.
Anneciğim Pelinsu'ya niye söyledin ya? Herkesi şimdi başımıza toplayacak.
Anne hiç kimseyi çağırmadı o, ben dedim ona.
Anneciğim sence Pelinsu şimdiye kadar verdiği hangi sözü tuttu da bunu tutacak? Saçmalıyorsun. Banu Alya nerede bu arada?
Anne aşağı katta.
E niye o gelmedi?
Anne üşüdü girmedi.
Ha, sen de o yüzden Pelinsu'ya haber verdin öyle mi?
Bak anne.
Bahar, Pelinsu eğer diğer çocuklara da haber verdiyse burayı bak bütün çocuklarla doldurursa karışmam anneciğim.
Tamam anne ben söyledim ona.
Ya ah, kapı çalıyor. Pelinsu mu geldi sence?
Evet anne Pelinsu geldi.
İnşallah Pelinsu gelmişti bak. O yaramaz Efekan falan gelirse buraları dağıtır, oyuncaklarınızı falan atar. Benim de burnumdan getirir anneciğim. İnşallah Efekan falan gelmemişti. Dur ben bir gidip bakayım ya. Ay inşallah Pelinsu'dur ya. Eğer var o Efekan falansa bittik. Hii, Efekan senin ne işin var burada?
<laughs> Havuz partisi varmış. Beni aradı Pelinsu.
Ya Pelinsu seni niye aradı? Hani aramayacaktı kimseyi.
Havuz partisi var dedi. Terasta dedi havuz kurmuşlar dedi.
Ya yalan söylemiş, öyle bir şey yok.
Hayır ben bakacağım, ben biliyorum kesin siz yalan söylüyorsunuz bana.
Hayır Efekan, hayır yalan söylemiyorum. Gider misin?
Hayır bakacağım.
Annen çağırıyor seni, gelme.
Gitmem. Beni çağırdı. Pelinsu da gelecek şimdi birazdan. Biz hepimiz havuzda yüzeceğiz.
Ya ben hepinizle birlikte nasıl uğraşacağım ya? Anneleriniz yok, babalarınız yok başınızda. Hayır kabul etmiyorum.
Evet.
Efekan gider misin?
Annem bana izin verdi. Annem bana izin verdi.
Ama ben izin vermiyorum.
Gidebilirsin dedi. Ama bana, aradı beni. Pelinsu aradı.
Ya o yaramaz Pelinsu.
Davet etmiş Bahar.
Ben dedim. Ama şey annen çağırıyordu seni, biliyor musun?
Yo yo çağırmıyor, çağırmıyor.
Ya gelsene, nereye gidiyor?
Çağırmıyor.
Aa, gidecek.
Çağırmıyor.
Ama havuz yok, gerçekten yok. Gitme gel.
Bakacağım, bakacağım. İşte orada.
Hii, Allah yakalandık ya.
İşte orada gördüm ben. <laughs> Ben de yüzeceğim. Ben de yüzeceğim. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır sakın gitme, dur.
Gideceğim.
Efekan bu havuz sadece kızlar için, tamam mı?
Müthiş. Havuz müthiş.
Erkekler giremez.
Hayır girerim.
Ben burada ne yapıyorsun ya? Ben sadece Pelinsu'yu çağırdım.
Pelinsu da beni aradı. Dedi ki Bahar seni çağırıyor dedi.
Yo yalan söylüyor.
Beni dedi ki havuza gir dedi.
Bahar ah Bahar ah, ben sana dedim değil mi? Bu herkesi çağırır dedim Bahar. Hani Pelinsu kimseye haber vermeyecekti? Ha?
Anne ben bilmiyordum ki.
Ben sana demedim mi ama? Hı? Ben sana demedim mi? Havuzumuzu falan patlatırsan baban da ne yapar biliyor musun? Bu havuzu çöpe atar, bir daha da havuz falan almaz sana. Haberin olsun. Bahar.
Su çok güzelmiş.
Bahar ben sana ne dedim Bahar?
Top da var. Bahar geç karşıya top oynayalım arkadaşım.
İnşallah o topu patlatmazsın Efekan.
Arkadaşım top oynayalım. Geç, geç karşıya.
Bak Efekan o topu patlatırsan aldırırım bak annene babana, haberin olsun.
Ben bu topu aşağı da atabilirim yanlışlıkla.
Hayır sakın atma. Aa bak atacak gerçekten. Efekan yaramazlık yaparsan.
Bak yaramazlık yaparsan sana bir şey söyleyeceğim.
Gitti topumuz.
Annene şikayet ederim seni bu sefer.
Ya tamam, yaramazlık yapmayacağım ben. Çok az yaramazlık yapacağım.
Of ya Allah'ım başıma dert aldım yine ya.
Çok az yaramazlık yapacağım. Ya siz beni niye istemiyorsunuz ya? Ben şımarık değilim ki bir kere ya. Ne güzel buraya havuz kurmuşsunuz.
Öyle mi?
Her gün gelip oynayacağım ben burada.
Hayır, her gün falan seni kabul edemeyiz Efekan.
Ne demek kabul edemezsin? Biraz önce benim yanımda konuştunuz, hepsini duydum.
Duy duy diye söylüyorum zaten. Git diyorum sana, gitmiyorsun.
Ama kovuyorsun beni. Kovarsan gitmem ben de.
İyi tamam, kovmuyorum. Düzgün düzgün oynayın. Ay yine kapı çaldı. Kim geldi acaba?
Pelin Su geldi.
İnşallah Pelin Su'dan başkası değildir. Hemen ben gidip bakıyorum.
Pelin Su'dan başka bakın.
Ay inşallah Pelin Su'dur. Pelin Su başka çocuk, yaramaz çocukları çağırdıysa ne yapacağım ben ya? Aa Pelin Su sen mi geldin? Yaramaz Pelin Su seni. Neden Efekan'a haber verdin? Şey teyze, Efekan benim ağzımdan lafı bir anda gizlice aldı. Pelin Su yalan söyleme, sen çok zeki bir çocuksun, bile bile söyledin değil mi? Yok teyze ya, neden inanmıyorsun gerçekten? Ben bir anda havuz dedim. O da o havuzun nerede olduğunu öğrenene kadar benim peşimi bırakmadı. Ama ben ona söyledim teyze, gerçekten yaramazlık falan yapmayacak. Pelin Su, Efekan şimdiye kadar hiç yaramazlık yapmadan durdu mu? Durmadı teyzeciğim, haklısın ama söz veriyorum bak bu sefer ben ona kızacağım. Yaramazlık yaptırmayacağım. Bak Pelin Sucuğum, havuzda düzgün düzgün oynayacaksınız, tamam mı? Tamam teyze, söz veriyorum düzgün düzgün oynayacağız. Havuzu falan patlatmak, oradaki oyuncakları böyle kırmak dökmek yok. Tamam Pelin Sucuğum, bu seferlik de mecburen sana inanıyorum. Ay Pelin Su, bu arada kapıyı kim açtı sana? Teyze kim açacak ya? Banu Alya açtı sağ olsun. O birazcık üşümüş, ben üşüdüm de havuza girmeyeceğim, siz oyun oynayın dedi. İyi tamam, hadi gel bakalım sen de gir havuza. Ama sakın bak terastan aşağı falan bakmak yok, tamam mı? Çocuklar için çok tehlikeli. Tamam teyzeciğim, zaten sen orada olmayacak mısın? Bizi uyarırsın, olur mu? İyi tamam, hadi geç bakalım sen de havuza. Hey millet, ben geldim, Pelin Su geldi. Ay burası da çok cansızmış ya. Ben geleyim de birazcık hava katayım size. Ay Efekan da gelmiş, yaramaz Efekan. Benim ağzımdan zorla lafı aldı.
Sensin yaramaz.
Havuzun yerini öğrendi. Ama bir dahaki sefer söylemeyeceğim Efekan sana hiçbir şey.
Ben senin işte böyle ağzından bir şekilde lafı alırım ve gelirim işte. O en akıllı benim zaten. Sen bir kere en şımarık kız sensin aramızda. Ben şımarık değilim. Bahar da şımarık değil. Banu Alya da şımarık değil. Tek şımarık olan Pelin Su.
Aa şuna bak şuna. Gıcık Efekan seni. Şimdi böyle mi oldu? Gıcık seni. Görürsün bak, bir daha seni havuz partisine falan çağırmayacağım. Sadece Bahar'la Banu Alya ve ben olacağım. Gıcık seni. Keşke gelmeseydin buraya. Seni hiç sevmiyoruz. Kimse sevmiyor seni.
Niye sevmiyormuş herkes beni? Beni Bahar da çok seviyor, Banu Alya da çok seviyor bir kere. Sen gelmeseydin aslında seni sevmiyorlar kızım. Beni çok seviyorlar. Biz bak top oynuyoruz Bahar'la. Bak.
Allah.
Pelin Su gitsin mi Bahar?
Hayır, ikiniz de benim arkadaşımsınız. Gitmeyin.
İyi tamam, bu seferlik böyle olsun. Bir daha havuz partisine beni davet etmezseniz sizi küserim. Bir daha sizinle oyun oynamam. Bak çok güzel havuz, ne güzel bak. Sular da çok güzel. Sıcacık yapmış bir de babası. Bahar babası. Bak top atıyor bana. Beni daha çok seviyor. Pelinsu beni daha çok seviyor. <laughs> Bak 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 bak. İşte bu kadar o.
Demek Bahar'la Banu Alya seni daha çok seviyor. Sen şimdi görürsün. Hortumu alayım, seni kafandan aşağı bir su dökeyim de görsen gününü. <laughs> Evet, hortumun suyunu açtım. Şimdi Efekan'ın kafasından aşağı su dökeceğim arkadaşlar. İşte böyle. <laughs>
Gıcık Pelinsu dökme. Çok soğuk oradan gelen su. Bak halen döküyor ya. Ya bir şey söyler misin şuna Bahar? Kovalım bunu evden bence ya. Gitsin bence evden, kovalım değil mi?
Oh oh, canıma da değsin. Yaramaz Efekan. Bir daha sana hayatta havuz partisini falan haber vermeyeceğim. Gıcık seni. Böyle sularım seni buz gibi yaptım. Ay, ay en iyisi bunlar da beni ıslatmadan ben kaçayım bari. O Bahar'la Banu Alya'yla kalsın ya da ben Banu Alya arkadaşımla aşağıda oynayacağım.
Gel buraya, ıslatacağız seni. Gel buraya.
Hayır hayır. Ay ben kaçmam lazım.
Gel buraya. Islatacağım seni.
Ay son dakika çok iyi kaçtım. O gıcık Efekan'ı da nasıl ıslattım böyle. Arkadaşlar o Efekan var ya çok yaramaz biliyor musunuz? O yaramaz olduğu için ben onu ıslattım. Çok da iyi yaptım. Ben şimdi Banu Alya'nın yanına gideceğim. Banu Alya ile güzel güzel oyunlar oynayalım bari. Banu Alya arkadaşım neredesin? Hadi gel seninle güzel güzel oyunlar oynayalım. Hem annen seni bir sürü abur cubur almıştı. Nerede o abur cuburlar? Beraber yeriz olur mu? İyi, bu Banu Alya'nın da niye sesi çıkmıyor? Yaramaz kız benimle oynamak istemiyor herhalde. O da beni sevmiyor ama benimle mecbur oynayacak. Çünkü yukarıda çok canım sıkıldı. Onlar beni ıslatacaklardı. Banu Alya neredesin kız? Hadi gel de oyun oynayalım. Aa, Banu Alya ağlıyor mu ya? Ben mi yanlış görüyorum? Banu Alya?
Efendim.
Kızım niye ağlıyorsun?
Anne söylemeyeceğim.
Ne demek söylemeyeceğim? Söyle bakayım, ne oldu? Hasta mısın? Bakayım ateşin falan da yok.
Söylemeyeceğim.
Ne oldu sana?
Söylemeyeceğim.
Söyle bakayım çabuk, annelerden bir şey saklanmaz ama annelere her şey söylenir.
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle anneciğim.
Tamam. Ben eşi olmak diyorum.
Elsa mı olmak istiyorsun?
Evet.
Nasıl yani Elsa nasıl yapacağız anneciğim seni biz?
Ben istiyorum.
Aa, anneciğim yani nasıl Elsa gibi mi giyinmek istiyorsun?
Eş olmak diyorum.
Aa, Elsa mı olmak istiyorsun? Elsa kıyafeti olsa yeter mi?
Bir de maçta olacak.
Makyaj olacak, taç da istiyorsun o zaman. Tokasını da istiyorsun. Onun asası vardı, onu da istiyorsun.
Evet.
Hepsini istiyorsun yani. Ama evde yok ki anneciğim ya.
Aa, ağlıyor yaramaz. Tamam ağlama, dur bakayım anne bir baksın var mı? Bir gideyim bakayım Banu Alya'ya uydurabileceğimiz bir Elsa kıyafeti var mı acaba? Ay şurada ablasının Elsa kıyafeti var ama bu Banu Alya'ya çok büyük olur. Banu Alya'ya bu gelmez ki. Bakayım başka mavi Elsa kıyafeti. İşte bu Banu Alya olabilir. Banu Alya bunu görünce çok sevinecek. Banu Alya'nın yanına gidelim bakalım. Banu Alya, sana bir sürprizim var. Bak. Bak, gördün mü?
Anne.
Elsa kıyafeti. Anneciğim bir tane vardı ama o çok büyüktü. O ablanın Elsa kıyafeti. Bu da tam sana göre. Giyinecek misin bunu?
Anne bu olmuş olmuş. Mavi de.
Şaka mı yapıyorsun? Hadi hemen giy bakalım nasıl olacak Elsa kıyafetin sana.
Tamam.
Ay Banu Alya.
Anne şuna bak. Çok güzel, çok yansıtıyor.
Anneciğim pofuduk pofudukmuş bunlar da çok güzelmiş. Şöyle git bakayım. <gasps> Kar taneleri var. Çok güzel oldun. Şimdi neyin eksik Banu Alya? Saçların, saçın ve makyajın eksik.
Master.
Önce makyajını yapalım, sonra mı saçını yapalım? Tamam, hangi makyaj malzemesiyle yapalım Banu Alya? Ben seçeyim mi onu da?
Evet.
Tamam bekle, anne hemen getirsin onu da. Banu Alya bak, iki tane makyaj malzemesi getirdim sana.
Anne anne.
Evet, allığı da bununla süreceğiz. Hangisinden sürelim? Hangi renklerden istiyorsun? Bak bunda böyle çok güzel sarı var. <gasps> Mavisi de çok güzel, yeşil de pembişi de. Buna da bakalım. Hop, bunda da böyle mor var, mavi var, yeşil var, pembe var, turuncu var. Hangi renkleri istiyorsun? Allık olarak hangi rengini istiyorsun? Pembiş yapalım mı? Ya da mor.
Ben buradaki morunu istiyorum.
Tamam, moru istiyor. Gel bakalım, yanaklarını getir.
Ya da mavi istiyorum.
Ama artık bunu sürdük. Gözünün üstüne de mavi süreriz, olur mu? Dön anneye doğru. Aa, arkadaşlar şuna bakın. Mor mor oldu ya. Çok güzel oldun. Diğer yanağına da sürelim. Hop. Dön kız bana doğru dön. İşte böyle. Çok güzel oldun. Bak bakayım anneye. Çok güzel. Şimdi far olarak hangi renk istiyorsun?
Bunlar.
Tamam, bundan. Ay alamadım çubuğunu. Hangi rengi istiyorsun anneciğim?
Mavi ve üstüne de pembe.
Tamam. Şundan biraz mavi alalım. Gel bakalım.
Üstüne de pembe.
Sen anneciğim otursan daha iyiydi. Böyle ayakta olmadı. Kuaföre gelmiş gibi yapalım bari. Gözlerini kapat anneciğim. Aa, arkadaşlar mavisinin güzelliğine bakın şunun. Diğer gözüne de sürelim Banu Alya'nın.
Üstüne de pembe.
Tamam, ilk önce mavileri sürelim, sonra pembeleri. Şöyle azıcık kafanı kaldır bakalım. İşte şimdi çok güzel oldun. Üstüne de pembe. Şu pembişten alalım. Onu da buradan alalım. Kapat bakalım gözünü, kaldır kafanı.
Aa, maviyle pembe çok güzel uydu kız.
İyi demişim değil mi anne?
Aferin sana. Kapat şu gözünü de.
Şimdi ben moru ve pembeyi... Ay.
Ah, bizim bir de rujumuz vardı böyle nemlendirici gibi. Onu da getireyim mi sana?
Evet.
Dur hemen onu bulmam lazım ama onu nereye koyduğumu da bilmiyorum. Beklemen lazım birazcık. Banu Alya'cığım bak bunun üstünde kimin resmi var?
Oo.
Elsa. Bu da Elsa'lıymış. Otur hadi. Dudaklarını da sürelim. Güzel güzel nemlendirelim.
Anne Anna da var ama.
Evet hem Elsa var hem Anna var. Banu Alya bu çok güzel kokuyor ya.
Anne ben sürebiliyorum.
Bir kokla bakalım. Hayır hayır sen süremezsin şimdi kendini görmesin. Şöyle getir. Azıcık aç bakalım ağzını. Ay ya öyle yapma dudaklarını. Şaşkın süremiyorumdur. Arkadaşlar çok güzel parlamadı mı ya? Arkadaşlar bir de ne yapacaktı Banu Alya?
Şaşar mı?
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve unutmayacaklar.
Evet arkadaşlar Banu Alya'yı ve bizi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ve beni beğendiyseniz.
Evet Banu Alya'yı beğendiyseniz de yorumlara yazın arkadaşlar. Mavi renk Banu Alya'ya yakışmış mı? Makyaj malzemelerini, rujunu beğendiniz mi? Hepsini yazabilirsiniz. Şimdi saçına geçelim mi anneciğim?
Evet.
Banu Alya'cığım saçını yapacağız ya senin. Sen hani böyle asa da istemiştin hatırladın mı? Toka da istemiştin, taç da istemiştin. Sana yine çok büyük bir sürprizim var, görmek ister misin?
İsterim.
O zaman 3'e kadar sayalım. 1, 2, 3. İşte seti anneciğim.
Anne.
Çok güzel değil mi?
Bunu aşağıyla aynı.
Anneciğim tokası da senin kıyafetin aynı renk ve onda da baksana kar tanesi var. Bak senin bunlar hep kar tanesi ya. Bak bunun üstünde de kar tanesi var, gördün mü?
Hem de burası mavi.
Evet çok uyumlu olacak. Anneciğim bunu açıp saçını da yapalım mı?
Evet ben açacağım.
Tamam hadi gel beraber açalım şuradan. Açma yeri vardı onun, dur neredeydi?
Buradan. Ve
Şuradan mıydı? Evet bak şuradan. Yırtmadan açalım. Çünkü ablan da kullanıyor bunları. Kız bunu niye çıkarttın şaşkın? Onları çıkartacaktın.
<laughs>
Dur şöyle yapalım. Hii, tokasının güzelliğine bakın ya.
Anne!
Çok güzel.
Çok güzel.
Asasına bak Banu Alya. Hokus pokus.
Anne gerçektir.
Gerçek midir?
Evet gerçek.
Anneciğim o zaman lütfen düzgün şeyler söyle tamam mı onu eline aldığında?
Sinto'ya
Hayır Banu Alya. Bak sürekli seni kurbağaya dönüştürüm diyorsun. Hayır. De ki anneciğim sana güzel bir pasta getireyim. Anneciğim sana güzel bir işte ne bileyim hediye alayım diyeceğin yerde kurbağa diyorsun sürekli ya. Hadi gel saçlarını yapalım artık. Banu Alya hazır mısın artık?
Yerim.
Wow, işte arkadaşlar.
Sinto'ya dönüştü.
Hayır Banu Alya. Güzel şeyler söyle dedim ya. Kurbağa ne ya? Değil mi arkadaşlar? Siz de yorumlara yazın. Banu Alya sürekli beni kurbağaya dönüştürmeye çalışıyor.
Oradan seni de prensese dönüştüreceğim.
Ben zaten bir prensesim. Aynı senin gibi.
Ya.
Evet prensesim tabii ki. Banu Alya. Peki sen şimdi bu kadar giyindin.